Merhaba sevgili Çankayalılar. Ben Murat Demirbaş. Çankaya Belediye Başkan adayınızım. Mutlu bir Çankaya için aday oldum. Çankaya, çağdaş ve modern bir kent yaşamının kalesi olmalı. 1974 yılında Sivas'ta doğdum. 1993 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Felsefe Bölümünü okumak üzere Ankara'ya geldim. Daha sonra Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümüne geçtim. Profesyonel tiyatro yaşamına Ankara Sanat Tiyatrosu'nda başladım. Ömrümün önemli bir kısmı belediye çalışmalarıyla geçti. Çankaya'yı çok iyi tanıyor ve sorunlarını biliyorum. Sevgili Çankayalılar, Çankaya'nın çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Yeter ki çalışkan, dürüst ve birikimli bir kadro göreve gelsin. Sevgili Çankayalılar, içiniz rahat olsun. Sorunları biliyoruz ve çözeceğiz.